Hemen arabadan çık.
Şifre ne ahbap?
Korkarım ki bunu söyleyemem.
O zaman seni dövmek zorunda
İn o arabadan aşağı birader.
Ya oğlum çekil şuradan lan. Birader insen arabadan. Sen kendini Transformers mı zannediyorsun ya? Keçiören'e gideceğiz, in lan.
Demek siz benim arabamı istiyorsunuz, ha?
Çok konuşma da ver şu anahtarları.
Çabuk ol lan, sabaha kadar zamanımız yok burada bizim.
Kolaysa gel al.